Bir ürün, bir madde bu kadar hastalığa nasıl iyi gelir?
Evet, doğru.
Mide, bağırsak, deri hastalıkları, fizik hastalıkları, nörodejeneratif hastalıklar ve vücutta hiçbir şekilde parçalanmadığı için bir yan etkisi de yok.
İnsan kendisine soruyor. <laughs>
Acaba çalışma çok var mı diye bakarken binlerce çalışmayla karşılaştık.
Hı hı. Hmm.
PubMed ve Medline. Bakın tıpçıların en önem gösterdikleri yayın organları bunlar.
Hı hı.
Ağır serbest radikaller ki insan vücudunu en hızlı yaşlandıran madde bizim hücrelerimizden çıkan asit karakterli ve pozitif yüklü iyonlar. Asıl insanı yaşlandıran insanın kendi içerisindeki baca gazları. Günümüzde artık gıdamız o kadar kirlendi ki artık yani bu baca gazları dediğimiz maddeler insan vücudundan çok çıkar oldu.
Evet.
Ondan sonra, ondan sonra bakteriler, kötü bakteriler, virüsler, ağır metal, radyasyon ve enfeksiyonel maddeler. Şimdi bunları vücudumuzdan sihirli bir şekilde alan bir madde var diyelim. Diş macunu olarak kullanabilirsiniz. Yüz terapi olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bu konuda kansere çok büyük bir umut doğdu. Ama sadece kanser mi? Sadece kanser değil. Özellikle e, romatoid artrit, Hashimoto gibi otoimmün hastalıklarda, ülseratif kolit, Crohn hastalığı. Bakın Crohn hastalıklarında ciddi bir gerileme kaydettik. Hmm. Alzheimer, e, otizm, ondan sonra M S, Parkinson gibi hastalıklarda müthiş bir gerileme var.
Hmm.
Biz oturduk ya bu zenginleştirilemez denen maddeyi yüzde doksan beş doksan sekizlere getirdik. Bizim belki dünyadaki yaptığımız en iyi başarı bu.